Yapacağımız birinci
Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Ekin Adademir başkanlığındaki Kuzey Kıbrıs Bisiklet Federasyonu heyetini kabul etti. Kabulde konuşan Federasyon Başkanı Ekin Adademir, hafta sonu düzenlenecek 1. Uluslararası Kuzey Kıbrıs Bisiklet Turu kapsamındaki etkinliklere Cumhurbaşkanı Akıncı'yı da davet etti. 7 yabancı ülkenin katılımıyla yaklaşık 100 civarında sporcunun katılacağı organizasyonun ilk gününde 170 kilometrelik Güzelyurt Tepebaşı, ikinci gününde 180 kilometrelik Gazimağusa İskele Dipkarpaz etaplarının koşulacağını anlatan Adademir, bisiklet festivali yapılacak organizasyonun 3. gününde halk sürüşünün yapılacağını belirtti. Cumhurbaşkanı Akıncı organizasyonun Kuzey Kıbrıs'ta tanıtımı açısından yabancı kamuoyuna duyurulması ve aynı zamanda bisiklet sporunun yaygınlaştırılıp sevdirilmesi açısından iki ayrı önemi olduğunu söyledi. Polis Genel Müdürlüğü de Bisiklet Federasyonu tarafından 19-21 Şubat tarihleri arasında yapılacak 1. Kuzey Kıbrıs Bisiklet Yarışı'nın güzergahı ve yapılan trafik düzenlemeleri hakkında açıklama yaptı. Bisiklet yarışının başlangıç ve bitiş noktası olan Lefkoşa Girne Kapısı, yarışın yapılacağı 3 gün boyunca araç trafiğine kapalı olacak. Girne Kapısı Cuma ve Cumartesi saat 8.30'da, Pazar günü ise 8'de araç trafiğine kapatılacak. Yarışta yer alacak 110 bisiklet ve bisikletçiye onlara yarış boyunca eşlik edecek toplam 40 araç konvoy şeklinde hareket edecek ve konvoya polis de eşlik edecek. Konvoyun geçeceği güzergahlarda tüm kavşaklar polis tarafından kesilerek trafik akışına kapatılacak. Yarışın devam ettiği tek şeritli yollarda her iki şerit birden kullanılacağından konvoy geçene kadar karşıdan gelen tüm araçlar mümkün mertebe seyir istikametlerine göre yolun en soluna çektirilecek. Konvoy ilerlediği sürece yarışçıların güvenliği açısından bölünmüş yollar dahil arkadan gelen araçların konvoyu geçmelerine müsaade edilmeyecek. Yarışların devam ettiği sürece sürücülerin belirtilen güzergahlardaki yollar üzerine araçlarını park etmeleri ve trafik işaretleriyle işaretçilerine uymaları istendi. Yarışın son ayağı olan pazar günü belirlenen güzergahta profesyonel yarışçıların yanı sıra amatör yarışçıların da katılacağı halk yarışı düzenlenecek. Saat 10'da Girne Kapısı'ndan başlayacak yarışta Cumhuriyet Meclisi önünden Asal Şube ve yeniden Girne Kapısı'na gelinecek, toplam 40 tur yapılacak.